Hürrem her yerde. Hünkârımızla baş başa görüşmenin bile mümkünatı yok artık. Gözü her an üzerinde. Belli ki hünkârımız da bu durumdan şikayetçi değil.
Ne bekliyordun ki? İyice avucunun içine almış. Rüstem bir yandan, o bir yandan. Yazık.
Kendi başına iş yaparsan olacağı bu.
Mevzu bahis olan benim evladımın istikbali. Elim kolum bağlı oturmamı mı bekliyorsunuz?
Mustafa'nın kim olduğunu bize mi anlatıyorsun? Senden çok bizim canımız yanıyor.
O halde yardım edin sultanım. Bir şeyler yapmamız şart.
Hünkârımız yakında sefere gidecek. O güne kadar hiç kimse hiçbir şey yapmayacak. Ondan sonra oturup ne yapacağımıza karar veririz. Anlaşıldı mı Hatice? Güzel.
Ne olacak sultanım? Şah Sultan'ın söylediği gibi bekleyecek miyiz?
Bilmiyorum Mahidevran.
Sultanım, yanlış anlamayın lakin Şah Sultanımız mağlubiyeti çoktan kabul etmiş. Bize mani olmasına müsaade etmeyin.
Ne demek istiyorsun sen?
Rahmetli İbrahim Paşa'nın intikamını almaya yemin etmişti. Lakin hiçbir şey yapmadı, daha doğrusu yapamadı. Lütfü Paşa azledildikten sonra gözü korkmuş, belli ki vazgeçti. Paşa'nın kanı hala yerde. Sonra sizi dövüp ormana attılar. Şimdi Mustafa'mı sürdüler. Sultanım, eğer bir şeyler yapmazsa evladımın da kanına girecekler. Gönlünüz razı mı buna? Afife Hatun, benim dairem hazır değil mi?
Hazırlandı sultanım. Bir eksiğiniz, gediğiniz olursa derhal temin ederiz.
Şah Sultanımızın yanında kalacağını sanıyordum.
Evladım neredeyse ben de orada kalırım.
Ne oldu Mihrimah? Bir sakıncası mı var?
Hayır. Arzu ederseniz siz de gelin sultanım. Böylece sık sık görüşürüz. Zira hünkârımız seferden dönene kadar ben de buradayım. Validemi yalnız bırakmayacağım.
Malum ne vakit sefere çıksa başına bir felaket geliyor.
Ne demek istiyorsun sen? Valideni kimden koruyorsun? Bizden mi?
Kim olduğu mühim değil. Hünkârımızın yokluğunu fırsat bilip valideme saldıranlar olursa Allah şahidim olsun ki buna sessiz kalmam. Bu odadaki herkesin canı yanar. Herkesin.
Görüyorsunuz değil mi? Nasıl da tehdit ediyor bizi. Yazık.
Hatice, saraya dönelim. Afife Hatun, haremden sen mesulsün. Hünkârımız gelene kadar tek bir hadise istemiyorum.
Merak buyurmayın sultanım.